Burayı seçersen bu olacak, burayı seçersen bu olacak. Her tercihini buna göre yapıyorsun. Ya ızdırabı seçiyorsun, ızdırap içinde yaşadığın konforlu hayatı seçiyorsun ya da sürekli ilerlediğin, geliştiğin, sürekli her adımda tatmin hissettiğin bir hayatı seçiyorsun. Her tercihin bu iki doğrultudan birine doğru yapılıyor. Ya gelişmeyi seçiyorsun, yani ya bilinmeyeni seçiyorsun, ya riski seçiyorsun kendine güvenerek, ya da konforu seçiyorsun, güvenliği seçiyorsun. Kendine güvenmeyip insanlara güvenerek, torpille ya da devlete güvenerek, işte K P S S ile ya da atanmayı beklenerek. Yani kendine güvenmeyi seçersen her zaman için risk alırsın. Kendine güvenirsen hayatla kumar oynarsın. Kendine güvendiğin yolda her oynadığın kumarda da hayatta kazanırsın. Niye kazanırsın biliyor musun? Kaybetsen bile öğrendiğin için kazanmış olursun. Onun için hayatla oynadığın kumarda kaybetme diye bir şey yok. Batırırsın, iflas edersin, hata yaparsın, düşersin, öğrenirsin ama öğrendiğin için o bir kazanca dönüşür. Bu konfor alanında olan insanların göremeyeceği hayatı yaşamış olursun, deneyimleri elde etmiş olursun. Ve süreç boyunca sürekli heyecanını korumuş olursun. O çocuksu merakını, o çocuksu herhangi bir şey keşfetmenin verdiği coşkuyu, tutkuyu, o merakı, o çocuksu heyecanı yitirmezsin tutkunun yolundan gidersen. Ve bu e, mantığıyla düşünen insanların asla göremeyeceği şeyleri görmeni, yapamayacağı şeyleri yapmanı, başaramayacağı şeyleri başarmanı, yaşayamayacağı bir hayatı yaşamanı sağlar. Bu yolu tercih etmek. Bu yolu tercih edersen hayallerini gerçekleştirirsin, hayallerini yaşarsın. Buradaysa ızdırap yaşarsın. Hangisi olacağını sen seç. Izdırap mı çekmeyi seçeceksin, mutlu olmayı mı seçeceksin? Bu senin tercihin. Bunu hangisinin olacağını sen seçiyorsun. Her seçiminde bunu seçiyorsun. Bu yol bilinmeyen olacak. Aslında bilinmeyen demek de merak demek. Aslında bilinmeyen demek de tutku demek, coşku demek. Bilinmeyen de demek heyecan demek. Bilinmeyen aslında hayatına tat katacak, neşe katacak. Aslında o e, gizemin aslında hayatın fark etmek demek. Bilinmeyene doğru adım atmak. Çünkü hayatta aslında hiçbir şey bilmiyoruz. Bildiğimizi sandığımız şeylerin hepsinin de altı boş. Ve on sene yirmi sene sonra hepsi de değişecek. Çünkü aslında hiçbir şey bilmiyoruz. Bilmediğimizin farkında bile değiliz. Bildiğimizi varsayarak, zannederek bir şeyler gerçekleştiriyoruz. Bir şeyleri buluyoruz, bir şeyleri icat ediyoruz. Ancak bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Ve hep bilineni tercih ettiğimiz için de bilinmeyenin yolundan hiç denemeyip, bilinmeyenin yolundan hiç gitmediğimiz için de ilerlememiz çok daha yavaş oluyor. Asla derinleşemiyoruz. Asla ne teknoloji üretebiliyoruz, ne farklı düşünebiliyoruz. Düşünsek bile bunu hayata geçiremiyoruz. Geçirsek bile vizyonumuzun kıtlığından dolayı, yani görüş açımızın darlığından dolayı ancak küçük küçük başarılara ancak imza atabiliyoruz. Dünyayı değiştirebilecek, her şeye etkisi olabilecek başarılara imza atamıyoruz. Bunu da imza atmanın tek yolu zihniyeti değiştirmek.
Akletmek, akletmek için, zihnin akledebilmesi için, yani zihnini en verimli bir şekilde kullanmak için bilineni bırakıp bilinmeyene, bilinmeyeni okuman lazım. Bilinmeyene doğru adım atman lazım. Her zaman için bilinmeyen sana bir şeyler öğretir. Her zaman için belirsizlik, toleransı bırak, hoşgörü göstermen gereken bir şeydir. Çünkü hayatın tadı tuzudur belirsizlik, bir şeyleri bilememek. Ama her şeyi kontrol etmeye çalışırsan bu ortadan kalkmış olur. Hayatın heyecanı, tadı, gizemi ortadan kalkmış olur.